Yine gelirsin ya sen, biz olur muyuz bilmem. Gelmişsin gidiyorsun, güzel ağırladık mı bilmem. Bire bin verdin sevapta, biz alabildik mi bilmem. Layıkıyla eda ettik mi seni, hakkını verebildik mi bilmem. Yoksulları anladık mı, yüzlerini güldürdük mü bilmem. Yetimleri sevindirip mazlumları düşündük mü bilmem. Yoksa hep tokları doyurup midemizi mi aç bıraktık onu da bilmem. Elimizle, dilimizle, aklımızla, fikrimizle oruç tutabildik mi bilmem. Karşılığını ve sevabını yalnız senin vereceğin bir oruç ibadetini hak ettik mi onu da bilmem. Tek bildiğim büyüklüğün ve azametin, mağfiretin, merhametin. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizi de affeyle ya Rabbi. Kuluna acır, kulunu bağışlarsın. Bayram ettirirsin kuluna. Dostlarımızla, sevdiklerimizle, ahbap ve yarenlerimizle bayram ettir ya Rabbi. Bayramımızı kutlu et, bayramımızı şen et, bayramımızı mamur et. Sen bizim dayanağımız, sen bizim vekilimizsin. Bayramımızı şen et ya Rabbi.